Son zamanlarda sıkça karşıma çıkan bir bilgi var. İnsanların zekasını anneden aldığı söyleniyor. Şimdi geçen yine gördüm de aklıma Bernard Shaw'un bir anekdotu geldi. Şimdi Bernard Shaw tipsiz bir adammış. <laughs> Fakat çok sayılan zeki bir adam. Dolayısıyla bir partide böyle güzelliğiyle meşhur bir kadın Bernard Shaw'a yanaşıyor ve şunu söylüyor. Biz ikimiz evlensek çocuklarımız zekasını sizden, güzelliğini de benden alır. Ne kadar güzel olur değil mi diye bir şey söylüyor. Bernard Shaw'un orada söylediği kinayeli bir şey var. Çünkü kadının biraz salak olduğunu düşündüğü için bunu söylüyor. Peki ya diyor, tam tersi olursa ne yapacağız? Şimdi bu anekdot bir yana şeye bakalım, gerçekten insanlar zekayı anneden mi alır? Önce şunu anlamak lazım. Zeka dediğimiz şey öyle o kadar çok kolay tarif edilecek bir şey değil. Yani tanımlamak zor zekayı. IQ testleri doğal olarak bir yeteneği ortaya koymuyor. Ve bu IQ testlerini insanlar uyguladıkça puanları artıyor. Yani bunu tutup da sadece genlere bağlamak çok doğru bir şey değil. Çünkü IQ'ya bağlantılı olan genler zekanın sadece %1'i ya da %2'sini falan oluşturuyor. <clears throat> Akıllı genler hakkında bu kadar az veri varken tutup da insan zekayı anneden alır demek çok da doğru bir şey değil açıkçası. Şimdi, çünkü zeka pratik yaptıkça gelişir. Bunu neye bağlamışlar? X kromozonuna bağlamışlar. Ve yeni bir bilgi de değil aslında bu. 1970'ten beri, pardon 1972'den beri 2012'ye kadar olan çalışmalara referans veren bir blog sayfasından geliyor bu bilgiler. Yani yeni bir şey değil. Ancak orada bir sürü absürt şey var. Burada literatürü ben biraz araştırdım ve sadece X kromozonuna bağlı olmadığını da gördüm. Şimdi kadınlarda iki tane X, erkeklerde bir tane X var. Ama insanlar yanı sıra babadan da bir X kromozonu alabiliyor. Şuna bağlayabiliriz. Tabii bu benim fikrim ama aynı fikirde olan başka bilim insanları da var. Bu arada ben bilim insanı değilim. Ben cahilin tekiyim. Sadece <laughs> araştırıyorum. Yani ona göre konuşuyorum. Şimdi Burada en önemli şey düzenli beslenme. Zeki annelerin bebeklerini emzirmekte daha özenli davrandıkları belli. Ama çocuk büyürken sürekli olarak karbonhidrat yerse eğer aptal oluyor. Yani çok basittir bu, daha önceki bir sürü videoda açıkladım neden böyle oluyor. Bunu hakaret olarak algılamayın. Yani teknik bir durum analizinden bahsediyorum ben burada. Ama sürekli olarak aralıksız karbonhidrat tüketmek beyinde plaklar oluşturur ve beynin çalışmasını engeller. Yani çok basit bir bilgi bu. Yeni bir bilgi de değil <laughs> açıkçası. Ve bu zekayı alma verme işi cinsiyete de bağlı değil. Ben size birkaç tane bu şeyin linkini açıklama kısmına koyarım. Belki buraya da görüntüye de veririm. Ama bu bilginin böyle sırf X kromozonuna bağlanması ve annelerden geliyor olması bana hem mantıklı gelmedi hem de yaptığım araştırmalarda bunun çok da doğru olmadığını gördüm açıkçası. Bunu da bu kadar açıklamam yeter diye <laughs> düşünüyorum. Zekanızı arttırmak istiyorsanız karbonhidrattan uzak durun ve beyninizi değişik şekillerde geliştirecek işler yapın. Nedir o mesela? Şey yapabilirsiniz. Farklı işler yapabilirsiniz. Mesela arada bir fareyi sağ elinizi kullanıyorsanız alın sol elinizle kullanın. Dişinizi fırçalarken sol elinizle fırçalayın. Hep aynı yoldan gitmeyin. Arada bir kaybolun. Farklı yollar deneyin. Bu sayede beynin sağ ve sol lobları dengeli bir şekilde çalışmaya başlar. Ya da ne bileyim bazı uygulanacak şeyler var. Mesela şuna dikkat edin. Şöyle yapıyorsunuz, tamam mı? Bunu sürekli tekrarlayın. Bu şekilde beyni farklı bir şekilde çalıştırmayı da öğrenebilirsiniz. Zeki olmak istiyorsanız sinir bağlarını güçlendirmeniz lazım. Nörotrofiklerden faydalanabilirsiniz bu bakımdan ama zeka dediğiniz şey öyle çok abartılacak bir şey değil. Yani önemli olan hislerdir. Hisler de hormonlara bağlıdır. Hormonların düzgün işleyebilmesi için sizin ne yiyip ne içeceğinizi, ne kadar yiyip ne kadar içeceğinizi bilmeniz gerekir. Neyse, sağlıklı günler dilerim. Zekanız bol olsun. <laughs>